Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere ColorDialog nesnesini anlatacağım C Sharp'ta. Kodlamama başlayacağım şimdi. Gördüğünüz üzere programımızda bir tane formumuz var. Formumuza bir tane buton sürükledim. Butonu gördüğünüz gibi boyutlandırabilirsiniz böyle. Butona çift tıkladım. Öncelikle size konumu anlatayım. C Sharp ile ColorDialog nesnesi kullanımını anlatacağız bugün. ColorDialog nesnesi bir nesnesinin yazı rengini vermemize yarar. Bu nesneyi program aktif değilken herhangi bir nesnenin, örneğin label'ın yazı rengini verirken kullanıyoruz. ColorDialog nesnesi de program aktif, aktifken herhangi bir nesnenin yazı rengini vermek için kullanacağız. Butonumun click olayında kodumu yazacağım. Bir tane ColorDialog oluşturuyorum. ColorDialog'dan bir tane değişken türeteceğim şimdi. New ColorDialog diyerek daha sonra C open eşittir true. Open renk paleti açar arkadaşlar. Gösterelim. Butona tıkladık, bir sorun oluştu. Programımız bize geri dönmedi. Kodumuza devam edelim biz. Daha sonra nedenini anlarız. C D show dialog eşittir nokta OK. Burada bir tane form açılacak arkadaşlar. Buton ikinin, pardon, buton birin renk arka plan rengini değiştirelim. Program aktifken normalde biz bunu program kodlamadan önce formumuzda değiştirebiliyoruz. Biz bunu şimdi program aktif, aktifken yapacağız. Çalıştıralım. Buton ikiye tıkladım. Renk paletim geldi. Buradan bir tane renk seçelim. Turkuaz seçelim. Yanlışlık oldu. Turkuaz seçtim ve butonumun rengi programım aktifken değiştirildi. Şimdi kodumu biraz daha değiştireyim. Ne yazalım?
Block'unu silelim. Onun yerine show help yazalım. Yardım kısmında bir tane yazı yazdıracağız arkadaşlar. Onu anlatacağım. C D nokta help request artı eşit new event oluşturacağız. Burada bir tane olay oluşturuyorum. Event handler. Burada bir tane fonksiyon ismi yazacağım. Bu fonksiyonu kendimiz oluşturacağız. Help request adında olsun. Kopyaladım help request'i. Buton click olayının dışına çıktım ve void yazarak burada butonumu oluşturuyorum. Butonumu, sorry. Burada fonksiyonumu oluşturacağım. Parametrelerimi gireyim. Event args bir tane değişkenim var burada, yine bir tane objem var. Mesaj box'tan bir tane metin görüntületeceğiz. Renk seçiniz diyelim. Daha sonra koduma döneyim. Butonundaki. Arkadaşlar, bu kodumda bir değişiklik yapmıyorum. Programı çalıştırıyorum. Buton birime tıkladım ve renk paletim geldi. Biz burada yardım, yani help kısmında görüntülenmesini istediğimiz için true yazmıştık. O yüzden bizim şu anda çalışacak uygulamamız yardım kısmında olacak. Yardım kısmına tıkladığımızda bir tane message box istemiştik. Renk seçiniz diye. Gördüğünüz gibi renk seçiniz diye bir tane message box yayınlattık. Kırmızıyı seçelim. Butonumuzu uyguladık ve rengi değişti. Turkuaz seçelim. Gördüğünüz gibi program aktifken renk değişimini bu şekilde yapıyoruz. ColorDialog nesnemizin özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Dersimiz son bulmuştur.